Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size halka açık olarak açtığımız SP yerini göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce bildiğiniz üzere bu akşam saat 4'e 17 geçe çok büyük bir depremle tüm Türkiye sarsıldı. Benim arkadaşım da olsun, tanıdığım çevrelerim de bundan etkilendi. Öncelikle buradan depremden etkilenen herkese geçmiş olsun diyorum. Ve çok uzatmadan videomuz zaten kısa olacak. Videomuza geçelim. İlk de geldiğimiz zaman Darth Vader temalı bu iplerimiz bizi karşılıyor. Biraz ilerlediğimiz zaman burada işte aşağıda SP yerinin kuralları yazıyor. Şu şekilde durdurup okuyabilirsiniz. Burada da aynı şekilde Discord sunucumuz, işte web site adresimiz, benim kanalım, Emir'in kanalı ya da işte o tarz bilgiler yer alıyor. SP yeri için buradan aşağıya doğru indiğimiz zaman merdivenin sonuna kadar takip ediyoruz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz üzere zaten Deniz 0990'la kasılıyormuş. Buradan bu şekilde ilerlediğimiz zaman gördüğünüz üzere 60 tane SP'mizin olduğu claim ile karşılaşıyoruz. Claim tamamen açık alan yeri olduğu için sizin için tasarlandı. Yani şu şekilde diyeyim. Buradaki sular XP'leri tamamen sizin bu zaten görüyorsunuz kasılmış olduğunuz kısma doğru itiyor. Gördüğünüz üzere direkt bu çukurlardan sizin üstünüze XP geliyor. Ya bu sayede de üstte kasılmanızla altta kasılmanız arasında pek bir fark olmuyor. Zaten baştaki amacımız bunu sağlamaktı. Yani XP'leri aşağıda kasılanlara en iyi şekilde iletmekti. Onun dışında gördüğünüz üzere burada VNK ve Hero yazıyor. Aynı şekilde buranın karşısında PV yazıyor. Eklenme şartı en az 5 tane guard olarak şu an düşüncemiz var. Buraya gelmek için koordinatlar gördüğünüz üzere yukarıda yazıyor ve bana TP atabilirsiniz. Hoşça kalın, bay bay.